Ya Rabbi, kimlerin duası boşa gider diye soruyorum. Bakın, her dua kabul olmuyormuş demek ki. Dua etmek bir ibadettir değerli misafirler ama her duanın kabul olmayacağını hatırlatıyor, öğretiyor. Ra'd suresi ayet 14'te Rabbimiz. El açıp yalvarmaya layık olan ancak O'dur diyor. Demek ki el açıp yalvarmaya layık olmayanlara da el açıp yalvarıyoruz. Sokaktaki dilenciler gibi. Dilenmek haramdır onun için kardeşler. Dilenmek haramdır. El açıp yalvarmaya layık olan ancak O'dur. Onun dışında el açıp dua ettikleri onların hiçbir isteklerini hiçbir şeyle karşılayamazlar. Onlar ancak ağzına gelsin diye suya doğru iki avucunu uzatan kimse gibidir. Düşünün, şurada bir su kaynağı var. Avucunu uzatıyorsun, suyu içebilir misin? Hayır. Suyun altına ağzını getirmen ya da bir kap aracılığıyla ağzına taşıman lazım. Halbuki su ağzına girecek değildir. Kafirlerin duası işte böyle hedefinden şaşmıştır. Yani değerli kardeşlerimiz, dua ederken Rabbimize dua etmezsek kaynağın başında olmamıza rağmen susuz kalmışız demektir. Kaynak yanı başımızda, Rahman yanı başımızda, hatta şah damarımızdan daha yakın ama biz ona değil onun dışındakilere dua ederek elini suya uzatıp da boş çeviren gibi susuz kalmaktan, çöle düşmekten, yanmaktan, bitmekten, mahvolmaktan bahsediyoruz. Niye? Suya ağzını dayamadın ki. İçmedin ki. Miş gibi yaptın. İçmek istiyormuş gibi yaptın. Zaman zaman duyarsınız. Çok yaşamak istiyorum, çok yapmak istiyorum. Şunu başarmak, şunu halletmek istiyorum, bir türlü olmuyor. İşte suya elini uzatmış insan. Olmadığını söyleyenin hali bu değerli kardeşler. Allah olmazlarımızı, olmaz zannettiklerimizi oldursun inşallah.